Merhaba sevgili Kova burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kalbinizdeki kişi neler hissediyor, muhtemel gelişme ne olabilir ona bakıyor olacağız. Başlamadan önce kanalıma abone olan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. Ve biliyorsunuz bunlar genel açılımlardır. Dileyen, yükselen Ay ya da Venüs burcunda kontrol edebilir. Şimdi arkadaşlar ilk olarak şaman kartlarından bir enerji kartı seçeceğim. Daha sonra tarota bakıyor olacağız. Değişim ve dönüşüm kartı çıktı arkadaşlar size ilişkinizle ilgili olarak. Bu ilişkiyi ya da partnere karşı aranızdaki enerji neyse bunu artık bulunduğu, olduğu halden çıkıp ya da belki de partnerle ilgili düşünceleriniz, hislerinizin, bu zamana kadarki belki karşı çıkışlarının bir değişime, dönüşüme uğradığına şahit olabilirsiniz. Bir yenilenme, kozadan bir kelebek çıkmasına şahit olabilirsiniz önümüzdeki günlerde. Bakalım. Evet, yine bir değişim kartı. Yine bir değişim kartı. Güzel. Şimdi arkadaşlar, partneriniz bu dönem neler yapıyor, neler yaşıyor diye baktığımız zaman partneriniz de biraz transformasyon kartında onaylar nitelikte. Belki o ilişkinizden tamamen bağımsız bir konu, ilişkinizi etkileyen bir durum da olabilir ama bir değişim ve dönüşüm sürecinden geçiyor partnerinize de baktığımız zaman. Köklü bir değişimden geçiyor. Hayatında yeni sayfalar açmak, yeni düzenler kurmak ya da tıkalı kalmış olan şeyleri bir üst aşamaya artık ilerler vaziyette geçirmek istiyor baktığımızda. Buna bir kart seçelim.
Evet, aşkla ilgili bir değişim dönüşüm arkadaşlar. Ya partneriniz özellikle siz ve başkası arasında geçtiğimiz dönemlerde arada kaldıysa, hangisini tercih etmesi gerektiğini bilemediyse, bununla ilgili artık böyle bir değişim ve dönüşüm süreci yaşıyor olabilir, kafasında bunu oturtuyor olabilir ya da sizinle ilgili zaten olan duyguları başka biri olmasa bile bir değişim, dönüşüm, artık bu konuyla ilgili yeni sayfalar açmalıyız, ilerlemeliyiz gibi kafasında bir takım plan ve projeler geçiriyor olabilir. Bu yolda ilerlemek isteği içerisinde olabilir kalbinizdeki kişiye baktığımızda. Farkındaysanız burada yine bir kuş, burada da yine meleğin kanatları var. Ben kartlar arasında bağlantı kurmayı seviyorum biliyorsunuz. Bağlantılı olduğunu görüyorum açıkçası. Peki korkuları ya da endişeleri ne? Korkuları ya da endişeleri net kararı <laughs> verebilmek. Şimdi bu net kararı vermekten kastım şu. Acaba yanlış karar verir miyim? Acaba yanlış zamanlamada verir miyiz gibi bir takım korkuları olabilir. Bir takım dönüşü olmayan yollara girmekten biraz korkuyor olabilir. İyi ya da kötü. Şimdi bakalım buna. Evet. Evlenme konusunda özellikle ilişki evlilik aşamasına ya da şu anda çok gençsinizdir. Henüz daha belki ilişkiniz başlamadı. Bakışıyor olabilirsiniz ama şöyle anlayın. İlişkinin ciddi bir şey ilişki olması açısından korkuları olabilir. Yani bu konuda yanlış karar vermekten korkuyor olabilir bu kişi. Anlatabiliyor muyum? Hem bir taraftan istiyor, değişim dönüşüm yaşamak istiyor. Evet, ilerletmek, bir üst aşamaya götürmek istiyor. Bu konuda enerjiler geliştiriyor. Ama bir yandan da bilinç altına baktığımız zaman böyle korkuları var. Dediğim gibi ilişkinin ciddi bir aşamaya oturması ile ilgili belki yanlış karar vermekten, belki seviyorum ama acaba yanlış insan mı gibi, her insanda olur ya böyle korkular. Bu tarz bir endişesi var gözüküyor kalbinizdeki kişi. Ama umutlarına ve isteklerine bakacak olursak arkadaşlar, size karşı gerçekten güzel hisleri olan birinden bahsediyoruz. Samimi hisleri olan birinden bahsediyoruz ki su grubundan olabilir bu kişi. Aşkı var, sevgisi var. Anlatabiliyor muyum? Sizi korumak, kollamak, hayat boyunca eş olmak, dost olmak, yoldaş olmak isteyen bir pozisyonu var. Çok kolay duygularını gösteriyor mu? Hayır. Ama gerçekten içine baktığınızda güzel hisleri olan birinden bahsediyoruz. Kart seçelim. Kupa kralı.
Evet ve aynı Kupa Kralı'nda da olduğu üzere her ne kadar sevgisi, işte dedim yani aşkı, samimi hisleri olsa da biraz böyle bunları dizginleyen ve baskılayan bir pozisyon takınıyor olabilir kalbinizdeki kişi sevgili Kova burçları. Yani belki egosunun incinmesinden korkuyor olabilir, ilk adımı atmaktan korkuyor olabilir. Belki diyorum yani çok yoğun duygular hissediyor, yanlış karar, ne kadar istese de yanlış karar vermekten korktuğundan olabilir. Şu an için özellikle duygularını kendine saklamaktan yana bir tavır takınıyor. Böyle bir şekilde hareket etmek istiyor olabilir. Kalbinizdeki kişiye baktığımızda duygularını bastırmaya çalışmak istiyor olabilir. Ağırlıklı ya da merkezi enerji ilişkiye etki edecek olan bakacak olursak özellikle her ikinizin şöyle söyleyebilirim arkadaşlar, ruh eşi olduğuna kanaat getirebilirsiniz. Geçmiş yaşamlardan gelmiş olabilir. Aranızda kuvvetli ve ruhsal bir bağ olduğunu görüyorum. Baktığınız zaman birbirinizin yanında o çocuksu mutluluğu hissediyor olabilirsiniz. Yine başka bir açıdan da bakacak olursak özellikle aralarında kavuşamamış da olabilir, küslük girmiş de olabilir, bir türlü ilişkiyi başlatamamış da olabilir. Başlatmak, bir araya gelmek, belki de kimileriniz için barışmak gibi bir istek ki böyle bir enerjide yaklaşıyor arkadaşlar ilişkiye doğru, ağırlıklı basan enerji olarak karşımıza çıkıyor. Kupa altısı. Kupa altısı. Kupa altısı. Evet, sizin kartınız çıktı arkadaşlar. Yıldız, akvaryum diyecektim. Kova burcunun kartı. Evet. Şimdi bu kişi özellikle tekrar ediyorum. Size karşı aranızda çok büyük bir ruhsal bağ var. Ruhsal yani bir şey var yani adını belki de koyamadığınız bir çekim var. Bir çekim gücü var ki geçmiş yaşamlardan gelebilir dediğim gibi. Ve sizi umudu, sizi aşkı, sevgisi vesaire olarak görüyor bu kişi. Yine aynı şekilde eğer aranızda bir kırgınlık ya da kavuşamama durumu ya da bir iletişimsizlik durumu yaşanıyorsa bu dönemlerde arkadaşlar, bir soğukluk gibi, bunun tekrar eski haline dönmesini, düzelmesini, tekrar sizi elde etmeyi, tekrar sizinle bir araya gelmeyi umut ediyor, bekleyen bir enerji var. Bu enerji sizde de var aynı zamanda. Bu kişiyle, bakın bu kişi dediğim gibi birçoğunuz için belki su grubundan olabilir. Bu da siz olabilirsiniz. Yani bir kavuşmak ve bir araya gelme isteği enerjisi ağırlıklı ve merkezi enerji olarak karşımıza çıkıyor.
Peki partner size baktığı zaman ne görüyor arkadaşlar? Size baktığı zaman kupa ası kartı görüyor. Yeni bir aşk, yeni bir başlangıç ya da aşkta yenilenme, tekrar bir araya gelme. Bir teklif, eğer erkekse size bir teklif götürmek istiyor, kadınsa sizden yeni bir başlangıç için böyle bir teklif beklentisi var kalbinizdeki kişinin hayatında. Aşkla ilgili bir yenilenme fırsatı ve bir mutluluk hissediyor kalbinizdeki kişi size baktığında. Kart seçelim. Kupası. Ay. Ha. Yani bunu almayacaktım ama geldi arkadaşlar. Benim kuralım bu, biliyorsunuz. Kart çünkü gelmek istiyor. Al beni diyor. Şimdi arkadaşlar size baktığı zaman şöyle, ya dediğim gibi erkek sizinle ilgili yeni bir aşka başlamak vesaire istiyor ama bunu biraz nasıl yapmalıyım, nasıl etmeliyim gibi bir düşünme aşamasından geçmek istiyor olabilir. Ya da aynı şekilde tersi açıdan sizin böyle bir aşka da başlamak istediğinizi biliyor, böyle bir teklif beklediğinizi vesaire. Bununla ilgili sizin de belki bir plan, proje geliştirmeye çalıştığınızı, bir stratejide kaldığınızı, bir düşünme aşamasından geçtiğinizi, bu aşkın bu düşünme evresi sebebiyle belki biraz başlamakta geciktiğini de gözlemliyor olabilir kalbinizdeki kişi. Yani diyorum ya, kadınsa eğer bu aşkı başlatmak istiyor, sizin de başlatmak istediğinizi biliyor ama bir düşünme aşamasından geçtiğinizi gözlemliyor olabilir. Erkekse eğer arkadaşlar, evet yine böyle bir aşka başlamak istiyor ama şu anda bir düşünme aşamasından belki de karşılıklı olarak geçtiğinizi ve bu aşkla ilgili bir yenilenme ve bir aydınlanma ve yeni bir fikrin doğduğunu gözlemliyor olabilir kalbinizdeki kişi. Her ikinizde de başlama isteği var. Ama bir düşünme ihtiyacı da var sanki ya da şu an için yaşanıyor. Bu dediğim gibi şeyden ziyade hani nasıl yapmalıyız, nasıl adım atabiliriz ile ilgili bir düşünme süreci olabilir. Peki partnerin sizden beklentisi ne? Belki de bu asılan adam enerjisinden tamamen kurtulabilmek adına olabilir. Arkadaşlar partner bu ilişkiyle ilgili ya da bu ilişkiyi ilgilendiren belli bir konuyla ilgili köklü ve ani bir değişiklik ve haber beklentisi var partnerin sizden. Bakın, transformasyon ve dünya kartı. Yani 3 tane değişim kartınız var arkadaşlar. Partnerin dediğim gibi ani ve köklü bir değişikliğe, geçmişte yani işe yaramayan, ilişkiyi tıkalı kalmış hissettiren ne varsa bunların hızlı bir şekilde değişmesi beklentisi var sizden. Bakalım. Ay.
Evet. Bu yükler, şimdi bir takım yükler var arkadaşlar bu ilişkiyle ilgili. Diyorum yani bir başlatamamak olabilir, aranızdaki kırgınlık ya da soğukluk olabilir kiminiz için, kiminiz için aşama kat etmek, transformasyon sürecinin ağrılı geçişli süreci olabilir. Bunların bu yükü bir an önce bu ilişkiye dair bu hem kendi omuzlarından hem de bu ilişkinin omuzlarından atabilmek, ani bir silkelenişle arkadaşlar bu sırtındaki odunlardan, tahtalardan, yüklerden kurtulabilmek istiyor. Ben bu ilişkiyle ilgili örnek veriyorum çok fazla bekledim ya da çok fazla yük çektim, yük çektik. Artık bu bir son bulsun, bir değişime uğrasın gibi bir beklentisi olabilir. Kalbinizdeki kişiden, sizden bununla ilgili hiç beklemediği anda ani bir şekilde çat kapı gel gibi bir beklentisi olabilir. Ani bir haber ver gibi bir beklentisi olabilir kalbinizdeki kişinin. Bu yüklerden kurtulmak istiyor çünkü. Peki her zaman söylüyorum, iyi ya da kötü çıksa bunlar muhtemel sonuçlar. Sizin ya da partnerinizin özgür iradesi değiştirebilir. Ama baktığım zaman sizin kartınız güzel çıktı arkadaşlar. Yani olumlu bir kart. Tılsım Şövalyesi kartı. Şimdi Tılsım Şövalyesi kartı şudur. Bir adımdır, bir mesajdır, bir tekliftir. Evet biraz ağır ilerler, zaman zaman insanı bıktırır, gelmeyecek mi acaba diye düşünürsünüz. Ama geldiği zaman da gerçekten üzerinde iyi düşünülmüş, gerçekten üzerinde iyi bir şekilde karar verilmiş bir teklif ve bir adımdır. Yine aynı şekilde söylüyorum, cinsiyete göre değişebilir. Erkekseniz bu teklifi götürebilirsiniz. Kadınsa size doğru gelen, yaklaşan böyle bir teklif olabilir. Ama dediğim gibi bu teklif gerçekten samimi, gerçekten her iki tarafa da güvenlik sağlayacak olan bir teklif. Bakalım. Tılsım Şövalyesi. Evet. Şimdi küs olanlar için barışmaya yönelik, çıkmaya başlamayanlar için çıkmaya başlamak, zaten ilişkisi olan arkadaşlarımız için ilişkiyi bir üst aşamaya çıkarmakla ilgili bir teklif önümüzdeki günlerde gerçekleşebilir. Bir kutlamanız olabilir, bir araya gelmeniz olabilir, bir yerlerde bir çay içmeniz olabilir. Sizinkisi hangi aşamadaysa. Ama diyorum ya, bu teklif geliyor. Sadece biraz arkadaşlar ya da bu mutluluk haberi, eşinizle dostunuzla paylaşacağınız bu haber, adım vesaire neyse geliyor. Fakat biraz yavaş ilerliyor ama emin olun geldiği zaman da kalıcı olacak olan bir teklif, bir adım olarak karşımıza çıkıyor sevgili kova burçları.
Peki Tarot'un size tavsiyesi ne? Tarot'un size tavsiyesi arkadaşlar münzevi kartı. Belki biraz daha düşünün. Belki olayla çok böyle aceleye getirmeyin. Hem tılsım şövalyesinin de olabilmesi açısından üzerinde iyi düşünülmesi gerek, üzerinde iyi düşünülmüş bir teklif diyorum ya. Onun da tam böyle hani belki partneriniz yavaş yavaş adımlarla gelirken siz de evet kendinizi bir münzevi moduna alabilirsiniz. Biraz daha düşünebilirsiniz. Biraz daha sağlıklı kararlar almak, biraz daha sabırla olaya yaklaşmak gibi bir pozisyon takınabilirsiniz. Hani ilişkiyi böyle ittirip zorlamaktan ziyade. Bakalım. Bundan sonra da kapatalım. Bir kart daha seçeceğim arkadaşlar. Enteresan çıktı çünkü. Münzevi ve kılıç yedilisi. Aslında kafamda bir enerji var ama bir tane daha çekip yorumlamak istiyorum. Şimdi arkadaşlar bakın. Nerede o? Şimdi bu ilişkide ya her ikiniz birden ya da siz ya da partneriniz. Şimdi duygularından kaçan, gerçeklerden kaçan ya da olabildiğince bunu ertelemeye çalışan bir enerji olabilir ya da sorumluluktan kaçan bir enerji. Tamam mı? Aslında şu anda aman acelesi yok ki ya da bir şey hissetmiyorum ki gibi gibi. Bu enerjiye karşı, çünkü ikisinin ortasında bakın. Bu enerjiye karşı bir savunmada kalmanızı, olabildiğince belki de biraz münzevi modunda kalarak, eğer bu durumu eğer partneriniz yapıyorsa münzevi modunda kalarak bu enerjiye karşı kendinizi ve ruh halinizi ve ilişkiyi savunmanızı bekliyor olabilir kartlar sizden. Bu enerjiye aldanma, bu enerjinin sizi ya da ilişkinizi aşağı çekmesine izin verme. Olabilir zaman zaman korkarız, olabilir zaman zaman gerçeklerden kaçarız. Önemli olan burada bunu sen de yapıyorsan, partnerin de yapıyor olsa buna karşı savunmayı elden bırakma. Gerekirse münzevi modunda kalarak daha sağlıklı düşünmeyen gerekiyorsa, daha sağlıklı düşünmeniz gerekiyorsa bunu gerçekleştirin arkadaşlar, tamam mı? Bu gerçeklerden kaçma ya da sorumluluktan kaçma enerjisinden kurtulun diyor kartlar size. Daha sağlıklı kararlar vereceksin bu enerjiye karşı direnirsen ve biraz böyle düşüncelerinizle baş başa kalırsanız aslında örnek veriyorum birbirinizi istediğinizi, aslında evet sorumluluğa hazır olduğunuzu, aslında ne kadar ilişki içerisinde değerli olduğunuzu gibi gibi bunları daha yakından anlama fırsatı bulacaksınız. Önemli olan direnmek ve sağlıklı bir şekilde düşünmek için biraz kendimizi nasıl söyleyeyim rolantiye almak olabilir arkadaşlar. Çünkü bu teklif geliyor. Bakın Bu teklifin gecikmesi sizde şey oluşturuyor olabilir. Herhalde gelmeyecek, herhalde olmayacak. Buna karşı kendinizi ve ilişkiyi savunmanız gerekiyor arkadaşlar. Evet, bugünlük açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.